Arkadaşlar üçüncü dersimizdeyiz. Silah bilgisi dersini anlatıyoruz. Çalışma prensiplerine göre silahlar, gaz geri tepmeli silahlar, Kaleşnikov bunlara örnek. Ani geri tepmeli silahlar, namlusu atış anında oynayanlar, namlusu atış anında sabit kalanlar şeklinde ani geri tepmeleri ikiye ayrılıyor arkadaşlar. M G üç namlusu atış anında oynayanlara örnek. Namlusu atış anında sabit kalanlar da M P beş makinalı tabancalar bunlara örnek olabilir. Gaz geri tepmesinde istifade edilmeyenler havan, T kırk bomba atarlar. Geri tepmesi silahlarda, roket atarlarda geri tepmesi silahlara örnek olabilir. Silahların sınıflandırılmasını e, gördük. E, bunlar da ateşsiz silahlar, ateşli silahlar, kimyasal silahlar, e, kimyasal özelliği nedeniyle öldürücü, yaralayıcı ve tahrip edici etkiler gösteren, sis ve yangın meydana getiren, insan, hayvan, bitkiler ve metaller üzerinde etkili olan, katı, sıvı, gaz veya aerosol halindeki maddelere kimyasal silahlar diyoruz. Kimyasal maddelerden yapılan ve yakıcı, zehirleyici, bayıltıcı, göz yaşartıcı etkilere sahip silahlara da kimyasal silahlar denir. Öldürücüler e, sinir gazları, boğucu gazlar, yakıcı ve kan zehirleyici gazlar. Öldürücü olmayanlar da göz yaşartıcı, aksırtıcı, kusturucu, güldürücü çeşitlere ayrılıyor. Biyolojik silahlar genel olarak askeri amaçlı kullanılan mikrop ve virüslerin yayılmasıyla kullanıldığı bölgede hastalıkların bulaşmasına yol açan kalıcı arızalara, toplu ölümlere sebep olabilen silahlara da biyolojik silahlar diyoruz. Ve nükleer silahlar arkadaşlar. Atom, hidrojen, nötron, parçalanma, füzyon, birleşme, yine füzyon, ışık, ısı, bal, serpinti gibi nükleer silahlar da var dünyada. Silahla ilgili yasalar altı bin yüz otuz altı sayılı yasayla işlem görüyor. Ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkındaki kanun ruhsatlarla değerlendiriliyor. altı bin yüz otuz altı sayılı kanunda bilinmesi gereken önemli maddeler var arkadaşlar. Ülke içerisinde özellikle dördüncü madde, ülke içerisinde kama, hançer, saldırma, şişli baston, sustalı çakı, pala, kılıç, kasatura, süngü, sivri uçlu ve oluklu bıçaklar, topuz, kamçı, boğma teli veya zincirli muşta ile salt saldırı ve savunmada kullanılmak üzere özel nitelikteki benzeri aletlerin yapımı yasaktır.
Bunu unutmuyoruz. Bunlar bir sanat veya mesleğin icrası için kullanılması zorunlu bulunanların yapımına İçişleri Bakanlığı'nca yapılacak bir yönetmelikte belirlenen kurallara göre izin verilir arkadaşlar. Yalnız sporda kullanılan yivli ateşli silahlar ve mermiler ile yivsiz tüfekler ve mermilerin ev gereçlerinden olan veya tababet, sanayi, tarım, spor için kullanılan aletler, bir meslek veya sanatın icrası için gerekli bıçak, şiş, raspa ve benzerlerinin kullanılması bu kanun hükümlerine tabi değildir. Avda veya sporda kullanılan her nevi ateşli yivli silahlar bu kanunun yedinci maddesine göre ruhsatlandırılır arkadaşlar. Silah ruhsatı nerelerden alıyoruz? Bu da önemli. E, silah ruhsatı ateşli silahlar ancak Cumhurbaşkanı, Başbakan ve bakanlar, yasama organı üyeleriyle bu görevlerde bulunmuş olanlar. Kimler alabilir? Bakın, silahlı ruhsatı alabilecek kişiler. Özel kanunlarına göre silah taşıma yetkisine sahip bulunanlar. Bakanlar Kurulu kararı ile silah taşıyabileceklerine karar verilen devlet, belediye, özel idare ve kamu iktisadi teşebbüsleri memur ve mensupları. Emekli askeri, emniyet, yargı, MİT ve mülki amirler. Bakanlar Kurulu'nca çıkarılacak yönetmelikte belirtilen esaslara göre valiler tarafından verilecek izin vesikası alanlar. Silahları taşıyabilir veya meskende ya da iş yerlerinde bulundurabilirler. Yani silah taşıma ruhsatı da alabilirler, silah bulundurma ruhsatı da alabilecek kişiler bunlar. Bu kanun kapsamına giren silahlar için verilen taşıma ve bulundurma ruhsatları yenileme harcı alınmak şartıyla beş yıl için geçerlidir. Ruhsatların veriliş sebeplerinin ortadan kalkması halinde ruhsat sahibi durumu ruhsatı veren makama altı ay içinde bildirmekle yükümlüdür. Aksine hareket edenlere bir daha silah ruhsatı verilemez diyor kanun. altı bin yüz otuz altı sayılı kanun uygulamasına ilişkin doksan bir Taksim bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmeliğin dördüncü maddesinin birinci fıkrası arkadaşlar, silahlı olarak görev yapacak özel güvenlik görevlileri için kanunda yaş sınırı bulunmamakla birlikte altı bin yüz otuz altı sayılı kanunun uygulamasına ilişkin doksan bir Taksim bin yedi yüz yetmiş dokuz karar sayılı yönetmeliğin dördüncü maddesinin birinci fıkrası hükmü doğrultusunda yirmi bir yaşını doldurmamış olanlara silah taşıma izni verilmez. Madde yedi. Ateşli silahla işlenen cürümlerde hükümlü bulunanlar ile taksirle istemeden suçlar hariç olmak üzere bir yıldan fazla e, hürriyeti bağlayıcı cezaya mahkum olanlar, yani yatar durumda ceza alanlar, hürriyeti bağlayıcı derken affı uğramış olsalar bile hiçbir suretle ateşli silah taşıma veya bulundurma izni verilemez.
Ama taksirli suçlar hariç arkadaşlar. Madde dokuz. Ateşli silah taşımak müsaadesine haiz olanlar bu silahları resmi ruhsatı haiz bulunanlardan başkasına satamayacakları gibi muvakkaten de olsa başkalarına veremezler. Silah bulundurma ve taşıma ruhsatını haiz olan kimsenin bu silahla suç işlemesi veya silahın muhafazasındaki ihmal ve kusuru neticesi başkaları tarafından bir suç işlenmesi veya intihar ve intihara teşebbüs edilmesi hallerinde silah vesikası geriye alınır ve bir daha silah bulundurma ve taşıma izni verilemez. Silah taşıma ruhsatları nereden verilmiş olursa olsun, ek birinci maddede sayılan yerler dışında geçerlidir. Onun dışında arkadaşlar silahla girilemeyecek yerler var. Bakın, duruşmalarda, mahkeme salonlarında, hastanelerin psikiyatri hüküm bölümlerinde, akıl hastanelerinde, ceza ve tutuk evleriyle her türlü ıslah ve infaz kurumlarında veya bunların eklentilerinde. Öğrencilerin toplu olarak oturdukları yurtlarda, eğitim ve öğretim kurumlarında, siyasi partilerin açık hava ve kapalı yer toplantılarında, izinli veya izinsiz yapılan toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde, sendikalarda, derneklerde veya bunlara yönetim ve yapı olarak doğrudan doğruya bağlantılı olan yerlerde veya bunların toplantı ve konserlerinde, her türlü spor karşılaşma veya yarışmaların yapıldığı yerlerde, kanuna uygun veya kanuna aykırı olarak grev ve lakavt yapılmakta olan iş yerlerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ana binaları ile Meclis Başkanlığı'nca belirlenen yerlerde ateşli silahlar taşınamaz. Ruhsatlı dahi olsa arkadaşlar. A ve B bentlerinde sayılan yerlerde yedinci maddenin bir, iki, üç ve dört numaralı bentlerinde belirtilen kişiler ile bu yerlerin güvenliği için görevli bulunan polis ve jandarma personeli C bendinde de sayılan yerlerde ise yalnız bu yerlerin güvenliğiyle görevli bulunan polis, jandarma ve Türkiye Büyük Millet Meclisi muhafaza taburu personeli silahlarını taşıyabilir. Bunun dışındakiler taşıyamaz arkadaşlar. Silah taşıma ve kullanma yetkileri üç bin iki yüz bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu ve iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife Salahiyet Kanunu arkadaşlar. Silahla ilgili hukuki dayanaklar nelerdir? Öncelikle bunu bilmemiz lazım. üç bin iki yüz bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu ile belirtilen kanunun dördüncü maddesi polis silahlı icra ve inzibat kuvveti olup üniforma ile ve sivil olarak görev yapar ibaresinden dolayı polise silah taşıma yetkisi verilmiştir.
iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis ve Selahiyet Kanunu'nun on altıncı maddesi nefsi müdafaa, başkalarının ırz ve canına vuku bulacak haller, vazife sırasında polise tecavüz gibi hallerde polis silah kullanma yetkisi polise verilmiştir. bin dokuz yüz on sekiz sayılı Kaçakçılığın ve Takibine Dair Kanun, bin dört yüz iki sayılı Sıkı Yönetim Kanunu'yla polise silah kullanma yetkisi verilmiştir. Sivil şahısların tabanca bulundurulması için emniyetten taşıma veya bulundurma silah ruhsatı almak mecburiyeti vardır. Ruhsatı olmayan kimse silaha taşıyamaz ve bulunduramaz. Silah ruhsatı olsa bile bazı yerlerde silahlı olarak girilmez. Bakın, ruhsatlı olsa bile akıl hastanelerine, mahkeme salonlarına, ceza ve tutuk evlerine, Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına ve benzeri yerlere. Ruhsatlı dahi olsa girilmez silahla. Polis dahi olsa aşağıda belirtilen yerlere silahlı olarak giremez. Polis tutuk evleri ve cezaevlerine, nezarethaneye, akıl hastanelerine silah ile giremez. Bakın, kolluk kuvveti de dahil buna polis diyor. Akıl hastanesi dışındaki diğer hastane ve tedavi evlerine hastalarla ilgilenen bölümlerine şarjör takıp şarjörü çıkarıp yanına alarak tabancasız girebilir. Barut, dinamit, gaz ve benzin gibi benzeri yanıcı ve patlayıcı maddelerin üretildiği ve depolandığı yerlere tabancası üzerinde ancak şarjörü yetkililere teslim ederek girilebilir. Uçaklara üzerindeki silahı teslim ederek binebilir polisler arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi küçük bir ara veriyoruz. Tekrar devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.